Hepinize merhaba arkadaşlar, benim adım Semih Ağyar. Bugün karışık meyveler videosu yapacağız. Arkadaşlar dün yapacaktım, dün yapamadım. Maalesef tabletin şarjı bitmişti kameranın. Pardon. Ama şimdi yapacağız. Hadi başlayalım o zaman. Let's go. Evet. Karışık meyveler ilk olmak üzere bu var. 2 hafta sakladım sizin için video çekmek için. Kolayı. Bu eriği. Bu çörekler işte. Bir de şekerpare bulunmakta arkadaşlar. Bunları şöyle göstereyim. Hadi uzatmayalım, videoyu başlatalım, değil mi? İlk önce bundan koyacağım. Severim. Yalan söylemeyin. Tamam, yeter. Seviyesi yükselirse işimiz biter. Kola güzel. Niye içiyorum Allah'ımı severseniz ya. İkinci olarak bunu koyacağım. Güzel. Kokusundan belli oldu zaten kötü oldu. Bir tane attım. İki tanesini de attım. Yok arkadaşlar, bunu atmayayım, bir tane attım. O yeter yani, insanı daha fazla gelmeyelim yani. Erik atacağım. Şekerpare koyacağım. Arkadaşlar görüntüsüne bakın. Şimdi karıştırıyorum. Şekerparenin tadına bakmak istiyorum. Kaç zamandır yemedim. Çok güzel arkadaşlar. Tavsiye ederim. Annem çok güzel yapıyor. Sizin anneleriniz de güzel yapar.
Şimdi diyeceksiniz yorumlarda. En güzel benim annem yapar. Ama boş ver. Arkadaşlar kötü içeceğimiz hazır. Arkadaşlar bir de bunun hepsini bitireceğim. Yarım koymak da yok. İçmesem mi ya? İçinde vermiş kokuyor ya. İçiyorum. Tamam. Karnacığım midem bulanacak, merak etme. O zaman 3, 2, 1. Let's go. Let's go. Nereden çıktı? Arkadaşlar kesinlikle tavsiye etmiyorum. Arkadaşlar midem kalktı. Resmen midem kalktı. Bakın. Şimdi düzeldim. Bunu içtim, düzeldim. Yedim yani. Neyse arkadaşlar. Geçiyorum. Şekerpare'den de yiyeyim bari. Arkadaşlar bitti de. Kesinlikle denemeyin.
Arkadaşlar tadını açıklarsam çok kötü. Çok kusmuk gibi. Görüntüsünden belliydi zaten. Ama hepsini yedim. Görüntüsünü göstermem. Videonun başından alabilirsiniz. Bakabilirsiniz arkadaşlar. Tamam mı? Şekerpare. Şekerpare tatlıya. Tatlıya. Ama çok güzel ya. Neyse çok yorum yapmayayım. Çok bir şey söylemeyeceğim. Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Tek isterim sizden abone butonu, abone butonu, beğeni butonu, beğeni butonu. Tamam mı arkadaşlar? Sizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı ve beğeni butonuna basmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Bu mideyi boşuna yapmadık yani. Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bye bye.